Avrupa Müze Forumu tarafından verilen ve en saygın müzecilik ödüllerinden olan Avrupa Yılın Müzesi Ödülleri'nde Çanakkale'deki Troya Müzesi ve Eskişehir'deki Odunpazarı Modern Müzesi özel ödüllere layık görüldü.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamaya göre, Avrupa Konseyi'nin himayesinde Avrupa Müze Forumu tarafından her yıl verilen en uzun soluklu ve en saygın müzecilik ödülleri arasında gösterilen Avrupa Yılın Müzesi Ödülleri sahiplerini buldu. Koronavirüs salgını sebebiyle geçen yıl düzenlenemeyen yarışmada 2020 ve 2021 yılı için ödüle değer görülen müzeler YouTube'da çevrim içi olarak ilan edildi. Avrupa Müze Forumu tarafından verilen ve en saygın müzecilik ödüllerinden olan Avrupa Yılın Müzesi Ödülleri'nde Çanakkale'deki Troya Müzesi 2020 yılı için ve Eskişehir'deki Odunpazarı Modern Müzesi ise 2021 yılı için Avrupa Yılın Müzesi özel ödülünü aldı. Bayburt Kenan Yavuz Etnografya Müzesi de aynı yarışmada 2021 Siletto ödülünü almaya hak kazandı.